Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la yepyeni bir videoda daha beraberiz. Ben Kenan. Oha Diamond! Emre Diamond!
Kılıcım gitti.
O kadar çok şey buldum ki. Ya ama gitti yarısı gerçi, neyse. Bende zincir pantolon var. Çok hızlı.
Bende de bayağı bir armor var. Kenan kaç, neredesin?
Ben bir yere kaçıyorum, denize atladım.
O ben girdim lan oyuna. Son bir saniye kala.
Nasıl
Nasıl, oyunda
Hayır.
girdin?
mısın?
Evet Kenan arkandayım, görmüyor musun?
Hayır, girmedin hacı.
Gel o zaman takip et.
Hayır hayır, yok yok.
Yok mu? Evet. Neyse abi yokmuş.
Ha, izleyiciymişsin sen hani.
Lan ben dedim niye uçuyorum ben?
Vay anasını, tüh ya.
Adam Pro Hunger Games'te uçuyor.
Oğlum acayip uçuyorum var ya. Kenan dikkat, adam var he.
Gördüm onu. De, şurada bir yerde yukarıda.
Ulan bir kılıç bulsak oyun direkt bizim. Benim armorum çok çılgın.
Aynen aynen.
Dur bakayım Emre sen neredesin?
Oğlum kaç kişi öldü? Oha ne zırh, full armor oldum sayılır ha. Bak giyineyim.
Ben de.
Ha şu.
Kılıcım olsa şu an oyun bizim.
O Emre sen manyaksın lan.
Evet.
Bana bak bir, bana bak.
Sen Kenan'e.
Ya şimdi videoda biraz konuşalım.
Şaka şaka sen neysin abi?
Uzun zamandır, bayağı uzun zamandır video gelmiyordu.
Aynen.
Yani bir ara sezonu kapattık gibi oldu. Hani sonra şu an başladı diyebilirim.
Aynen.
Ciddi olarak yani artık yaz bol bol video çekeriz. O kılıç buldum bu arada. Balta da buldum.
Ay. Uy.
Emre bak şurada chest var he.
Nerede?
Emre geçtim bak şurada.
Nerede?
Şurada ilerle. Ha, gördün mü? Çalıkların arasında.
Ah! Adam baltalı.
Kaç.
Oha! Armora bak, saygılar.
Emre neredesin? Geleyim hemen.
Uçan geminin altındayım ben.
Oha uçan geminin altı çok yakın lan. Geliyorum. Hemen dibimdesin ha.
Farklı gemi olmasın.
Uçan kaç tane olabilir?
Sugar cane var falan.
Galiba dur bir dakika bakacağım. Bir altında mı sugarcane var?
He. Şu an ben böyle altından geçtim çünkü öyle.
Aha gördüm gördüm.
Kenan neredesin? Hayır, ölüyorum.
Ölme ölme, dur dur. Bak bak izle, gel gel gel. Atla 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 atla.
Geldim geldim geldim.
Tu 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 tu. Dubstep, dubstep yap.
Ah! Ah, ah.
Bu adamda ne zırh var la?
Geliyor.
Oğlum öldür bunu, öldür.
Adam geliyor.
Kenan öldür. Sıkıştırdık hadi.
Oğlum ölmüyor.
Vur oğlum.
Hayır hayır.
Arkadan adam arkadan adam geliyor he.
Biri bana vurdu. Emre sen vurdun.
Hayır.
Şey, taş sword'u var, dikkat edin.
Aynen, başkasına attı onu. Kenan dur, dikkatli ol.
Hayır.
Kenan. <laughs>
Kenan. Bak arkandayım.
Dur dur.
Sakin ol.
Suya gireceğim hemen.
Sakin ol. Uzaklaştırıyorum adamı. Nereli? Hayır git.
Hayır. Dur okla vuracağım onu.
Çekiliyorum.
Oba.
Gel gel şuraya gel. Canımız da olsun.
Aynen aynen. Bir kurabiye yemem lazım. Emre geliyor. Emre kaç.
Hayır. Koşamıyorum. Ben koştum.
Okla vuracağım onu.
Vur. Oh.
Yok.
Hayır.
Lan. Hayır kafayı yiyeceğim.
Kenan kaç. Boş ver oku falan oğlum, kaç.
Bak benim gemim var ama seni yalnız bırakmamak için gitmiyorum.
Kaçıyorum ben. Kaçıyorum.
Evet, git adam.
Emre suyun öbür tarafına geç.
Tamam geliyorum.
Uzun zamandır video çekmiyorduk. Video çekesim geldi ya, var ya, özledim.
Vay vay vay.
Video işi güzel.
Ya oğlum bu adam niye bizi şey yapıyor ya?
Trollüyorum bak bak bak. İzle şimdi.
Oh, oh, oh.
O adam vuramıyor, vuramıyor.
Ya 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 ya.
Vuramıyor diyeceğim, öldürecek şimdi ha.
Hadi.
Vur vur vur. Aha öldü.
Helal.
Oha.
Emre Diamond'ı versene.
Ben de değil.
Şurada şurada.
Heh, aldım aldım. Oba gel ortaya gidelim.
Kenan kılıç ver. Kenan kılıç ver. Kenan kılıç ver.
Dur. Nerede bunun kılıcı? Heh ah.
Chestplate var mı güzel?
Şu bir tane kendim için. Heh ah.
Sende varsa ne? Oo.
Dur dur bir dakika. Bir yemek yiyelim.
Tamam ben yedim. Kılıç vermen lazım ama.
Kılıç atmadın mı?
Hayır.
Allah Allah dur bir daha atayım. Geldi mi? Bak aşağı attım.
Tamam.
Dur bakayım sana ne lazım?
Dur.
Sana bir şey lazım değil. Ayakkabı var mı?
Ben giydim. Senin armor. İyi oğlum sen de iyisin. Bir şey olmaz ayakkabıdan.
Şimdi gel, orta nerede burada? Yukarıda herhalde biraz.
Şu orta.
Neresi?
Orta şurası oğlum bak uçuyor.
Burası mı?
Şurada bak uçan beyaz bir şey var yani. Orası.
Bakın ben size tarif ediyorum bir dakika abi bak.
Adam CIA gibi ya üstten.
Abi cidden çok uzaksınız.
Bir dakika.
Bak şurada bak. Gördünüz mü abi?
Ya biz doğru yönde gidiyoruz ya sorun yok.
Doğru doğru aynen.
Neredesin Emre?
Buradayım.
Ha tam gördüm.
Abi bir tane chest var, tarif etsem mi yoksa gerek yok mu?
Yok ya etme.
Et et. Evet.
Emre yakın sana ama.
Nerede?
Bak abi oradan yukarı dümdüz kaptır.
Hı.
Yukarı çıkacaksın.
Buradan böyle.
Hayır hayır sağ tarafa da. Öyle kaptır yukarı.
Emre senin üstüne 0 bounty yazıyor. Bende bir şey yazıyor mu?
Sende de yazıyor hacı, hepimizde var. O galiba yeni bir özellik ekleyecekler ama daha ekleyemediler.
0 mı peki? Ha.
Bak sağ tarafa dön şimdi.
Herhalde adam öldürdükçe üstünde yazacak falan. Bounty çünkü kelle demiştin ya.
Bak, görmüş olman lazım.
Ya kelle değil, kelle üstüne konan para.
Ha.
Aha.
Şurada gördün mü?
Evet. Oha taş kılıç var. Oo!
Orta nerede acı? Ben direkt ha diamond.
Kenan gel ayakkabı. Kenan gel ayakkabı.
Orta karşınızda abi, görmüyor musunuz?
Ver ver ver. Ha orası tamam. Ver, ayakkabı nerede?
Neredesin? Al. Altın vereyim bu tam.
Bir de şey söyleyeyim. Şu an kendi serverımızda çekmiyoruz tabii, fark etmişsinizdir.
Çünkü daha çok iş var orada.
Aynen, serverda şu an çünkü Hunger Games'te sorun var. Hunger Games'te sorunları halledeceğiz.
Ya biz pluginleri çok bilmediğimiz için.
Serverımızı da biliyorsunuz herhalde. Server videosu yapımında ben yoktum. Ortaya nasıl gidiyoruz?
O şeyden gideceksiniz abi.
Ya.
Şurası biraz uzun sürecek. Şu denizden geçin de bir.
Aynen inelim buradan.
Bak aşağıda chest. Oha. 3 tane chest görüyorum lan şu an.
O zaman boştur. Ha dur şurada bir tanesini buldum.
4 tane, 15 tane görüyorum lan.
Tabii ben aşağı atlayıp ortaya geçme şeyine başlıyorum.
Tamam.
Emre aşağı in, bir tane daha var bak. Kaptır aşağıya.
Buradan dümdüz mü?
He, ve sağ yap şu an.
Sağ mı?
Buraya nasıl çıkacağım lan?
Dümdüz kaptır kaptır kaptır. Kaptır öyle.
Allah kulaklık düştü efendim.
Heh. Şimdi solun sağında olması gerek. Bak yukarıda sağda bak.
Ha gördüm.
Oğlum,
Boştur oğlum bu ya. Ha boş.
Ben gel gel.
Kenan geliyorum.
boş boş aynen. Evet.
Bir dakika şöyle hemen.
Adamı gördüm lan.
Nerede adam? Allah dur
Nerede?
Bak.
boğuluyormuşum lan.
Kenan bak arkanda Kenan.
Nerede?
Şurada eski savaştığınız yer.
Benim oğlum benim ya.
Arar o değil abi bak.
Ha hakikaten gördüm.
Joker 515.
Bak bak eski savaştığımız adam.
Bak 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 denize atlıyor artık.
Ne? Dur şunları alıyorum. Aldım. Ne? Opa! Adam gemi sistemi yapmış. Biz bu önceden savaştığımız adamdı değil mi bu? Gelişememiş. Tahta mıydı önceden? Bilmiyorum o konuda. Stick var. Oha, ya şu eşyalarını atanları anlamıyorum. Niye atıyorsun ki? Öleceksin zaten. Neyle? <laughs> Hacı şu tipik hareketler ya. Şu kaçış. Her videoda şu sahne yaşanıyor ya. Hunger Games'in. Aynen tam önüne çıkacak. <laughs> Ama adam da şey yaptı orada, hata yaptı. Ağaca takıl. Ya oha! Ya MCS bak kendi server'ı insanın şey laksız oluşu. Hani o açıdan gurur duyuyorum kendi serverımdan. Hani MCSG sistemi oturtmuşlar falan ama yani bizim serverda daha az lag var. Oh be, adamın önüne geçtim anca öyle vurabildim. Aha. Niye adamı öldürürüz? Ortada yaparız crafting. Hacı hayır, adamı öldüreceğiz sonra biz yapabiliyoruz crafting. Hı. Emir de bizim yardımcımız oldu oradan. Aynen. Olsun. Bir şey attım lan ben yere. Du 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 du. Ayarlar ayarlıyorum. Ayarlar ayarlıyorum. Yok. Hadi. Nasıl ya? Ha. Adam nerede? Hadi dibimizdeymiş daha.
Adam alır rahat alırız da. Adam kaçamaz ki. Aşağı atlasa çok güzel olur ha. Tamam öldü. Ölüyor değil mi orada? Dur ben crafting yapayım bu sırada. Hacı şimşek şimşek şey. Ölür o ölür. Aynen. Ben daha da gelişmiş oldum. Yemeğim var mı? Ha, bak ölüyor. Dur bak dur dur ölüşünü izleyeceğim. Öldü galiba. Bye. Emre. Ne ya biz yani kastık biraz. Sen de Iron kılıç yapabiliyordun, yaptın mı? Yapmışsın. Ey. Duello başlasan o zaman ya, ne diyeyim. Aynen, uzatmaya ne gerek var. Ne? Yok artık. Aynen ben Diamond kılıçla yenemiyorum oyun. <laughs> Önceden de olmuş dersi. Neyse, LeHamam'la uzun zamandır beklenen video değildi aslında bu. Ama uzun zamandır beklenen Hunger Games videosuydu. Uzun zamandır beklenen Hunger Games videosunun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videolar devam edecek. Görüşmek üzere.